Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, bir koleksiyon defterimde bazı düzenlemeler yaptım. Ve bence e, bu hali çok güzel oldu. E, emeğin karşılığı olarak kanalıma abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve artık şu beş aboneyi geçmek istiyorum. Evet, bir şey fark ettiyseniz kapağa Kerem Aktürkoğlu ve Drogba'nın resmini koydum. Ve bu da e, Kerem ve Drogba'nın kitabını almıştım ben. Ee, ve onda şunu fark ettim. Drogba'nın dövmesi varmış. Onu fark ettim. Şöyle oh, haç işaretine benzeyen bir tövbe. Bir dövme, tövbe estağfurullah. Şimdi geçebiliriz. Evet, kapak aynı duruyor ve hologramlı kartları bakın. Hologramlı hologramlara koydum. Ee, bakın. Böyle çok güzel değil mi ya hologramlı kartlar? Böyle ışıl ışıl parlıyor ya. Harika güzel oluyor. Evet, koleksiyona Vinicius ile başladım. Onana, Moussa Depay, Martinez, Mauro Icardi, Muslera. Bir de ben bu hologramlı kartların Alex de Souza'sını çıkardım. Ama kaybettim. Nerede bilmiyorum ama kaybettim. Ee, şöyle hadi be kapanma artık. Sonra David Beckham, Neuer, Grealish, Isak, Federico Chiesa. Chiesa düştü kalktı. Evet. Devam. Bu arada Muslera'nın bu da başka bir hologramlı kartı. Bruno Fernandes, Kevin De Bruyne, Salah, Verratti, Merih Demiral'la öyle gittim. Bir de Ronaldinho çıkarttım. Bir de Hagi çıkarttım ama onu da sonra göstereceğim. Bakın. Evet. Thiago, Lewandowski, Oliver Kahn'ı bile çıkardım yani. Düşünün. Arda Güler'i bile çıkarttım hologramlı. Yalnızca bu hologramlardan yaklaşık e, ne oluyor lan? Heh, ekran karıştı bir anda. Evet. E, şimdi yani bazısı bir tane, bazısı iki tane var. Evet. Devam edelim. Maignan. Oğlum burası poz lan. <laughs> Güzel pozmuş ama ha. Cenk Tosun çıkardım. Ha bu arada sorum var. Cenk Tosun mu Icardi mi daha iyi diye. Evet. Bence Mauro Icardi bu sezon daha iyi önde görüyorum Cenk'ten. Yani düşün, Cenk Antep maçında bile penaltı bile atamıyor. Evet. Bir de e, dün ah be Rashica diye video paylaşmıştım. İzlemeyenler izlesinler. Şimdi abi resmen bizi sattığını düşünüyorum.
Ee, yani bizdeyken, bakın birazdan oraya geleceğim. Bizdeyken mutluyken Beşiktaş'ta nasıl mutlu olabiliyor? Onu anlamadım. Ama onu biz hiç unutmayacağız. Ama o bizi çoktan unuttu bile. Yani düşün, Icardi inat herhalde saçlarını sarıya boyatmış. Öyle bir nankörmüş. Niye aldık bilmiyorum. Yani şöyle bir açıklama yapmıştı. Fener'e gitmek istemedim dedi. Trabzon'a da gitmez zaten. <laughs> Ve mecbur Beşiktaş'a gittim dedi. Normalde Beşiktaş gelmezdi o. Sadece Türkiye'de kalmak istediğini söylemişti. Evet. Devam edelim. Maradona var. Hacı. Hacı, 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 Hacı. Ben de bayağı bir Hakan Çalhanoğlu kartı var maşallah. Bende bayağı bir Hakan var. Heh. Şöyle dönüştüreyim. Bir şey fark ettiniz mi şu alanda, şu hologramlı alanda? Bak. Bakın kapakla aynı. Görüyor musunuz? Takabilirsem inşallah. Takacağım. Lan. Takılsana. Devam edelim hemen. Şimdi buraya geldik efsane kartına. Efsane kartta da e, Di Stefano ile başladım. Hmm, Pele ile gittim. Carlos, Ronaldo Nazario, Lampard falan öyle gittim. Bakmayın böyle renkli göründüğüne. Hepsi bunların bir efsane. Bakın Alex de Souza'yı çıkarttım. Zidane'ı çıkarttım. Quaresma nasıl çıkardım bilmiyorum hatta. Bende bir tane daha var ama kaybettim. Quaresma. Yani isterseniz ikizler, isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bu kartın çıktısını alabilirsiniz. Bir de şu sporcu iki bin yirmi üç kartı ya. Şöyle göstereyim. Bu sporcu iki bin yirmi üç kartı ya. Ee, önce bunu foto alırsınız. Sonra da bunu böyle çekebilirsiniz. Ben şöyle çekeyim. Belki ses alabilirsiniz. Şöyle. Allah düşürüyordum. Tamam. Evet. Evet, sorum şu. Hangisi sizce e, daha iyi? Alex mi, Hacı mi, Quaresma mı? Alex diyenler Alex yazsın. Hacı diyenler Hacı yazsın. Eee Quaresma diyenler Quaresma yazsın. Zaten Beşiktaşlar ağırlık Quaresma yazar. Evet, İbrahimovic altın kart ama altın kart olduğuna bakmayın, futbolu bıraktığı için ben bu seriye koydum. Bakın bende iki, iki farklı Alex var. Bir şey fark ettiniz.
Robben, bunu vakıftan almıştım. Robben'i vakıftan aldım. Bir şey diyeceğim. Rıdvan Dilmen iki, iki kere mi koymuşum? Yok. Rıdvan Dilmen şu an yorumcu. Oo, burada yaklaşık beş efsane falan görüyorum bizden. Gökhan Zan, Drogba, Fatih Terim, Ribery ve Hacı. Ve Zaniolo. Of, Zaniolo özledim lan. Yemin ederim özledim. Bu arada Sacha Boey'nin sezon ortası gitmesi çok saçma oldu bence. Çünkü daha sezon bitmedi. Yani bilmiyorum. Sizce bugünkü Hatay maçı kaç kaç biter? Bu arada skor tahminlerinizi de bekliyorum. En son Hatay'a iki bir mağlup olmuştuk. Dikkatli oynamamız lazım. En son üç sıfırlık galibiyet aldı Hatay. Ve şu an mağlubiyet almış. Burada bir tane kart eksik bırakmışım. Sıkıntı değil. Ee, ve Rebi... Ooo, Rebic'in karda bak. seksen dokuzluk. Oha. Güzelmiş ama. Aa, doğru unuttum söylemeyi. Altına geçtik. Heh. Altın. Ee, Maxi Gomez ne arıyor lan benim koleksiyonumda? Evet. Ah Gomez, ah Gomez, ah, ah Gomez. Ah Gomis, Gomis bu arada bizdeyken hani ilk geldiğinde adam var ya, makine gibiydi, makine. Ama sonlara doğru artık yaşlanmaya başlayınca tabii form düşüklüğü oluyor. Sonra da gitti zaten. Allah nankör burada. Bak. Bak baksana, bir şey fark ettin mi? Burada gülüyorken burada nasıl böyle rahat durabiliyorsun? Hayır, nasıl rahat durabiliyorsun? Bir de yeteneği de artmış. seksen beşten seksen altı olmuş. Lan bizi beleşe mi geldi bu? Yok lan, yedi milyon. Bu sekiz milyon. Nasıl oluyor lan bu? yetmiş iki güç, yetmiş sekiz güç. Ne halin varsa gör. İnşallah. Ne halin varsa gör. O Bellingham, Bellingham. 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 Lan iki tane Rebic koymuşum lan. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. İki tane Rebic koymuşum. Evet, şimdi kartları hızlı hızlı göstereyim. Bakın. Sizce Parisli Messi mi daha iyi yoksa Miami'li Messi mi? Onu da yorumlar kısmına beklerim. Bu arada o Galatasaraylı oyuncularımın kartları seri videosu videosundaki yorumları kapatmak zorunda kaldım. Çünkü telif yiyeceğim diye korktum. Ee, Vakıf benim maşallah ölmüş.
Yani o kartlar benim olduğu için nasıl verebilirim acaba? Çaldığı kartları da geri verdim zaten. Abartmasına gerek yok diye düşünüyorum. Ve evet, futbol ateşi açılışı yaptık. Ve en son Pele çıktı da. <laughs> Çığırdım resmen. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. Hami Mandırıl da var, yok artık. Mert Müldür var. Rebic, Masuaku, Barella var. Osimhen, Mane, Haaland, Curtis. Bu kadar yaptım. Geriye kalan sayfasını da boş verelim. Uf, Zidane kartı çok iyi bu arada. Bu arada ben Van Basten'i de çıkarmıştım ama kaybettim.